Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Mevlamız cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bizleri bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde namazlarımızın sonunda okumaya çalıştığımız Rabbena atina, Rabbena firli ve Rabbi canni dualarımızın anlamları, manaları üzerinde durmaya gayret göstereceğim. Daha önceki sohbetlerimizden hemen şunları hatırlayalım. Subhaneke, ettehiyyatü, Allahümme salli ve barik gibi dualarımızla, ki zaten dua diyoruz bu cümlelere, biz namazın içerisinde Rabbimize kulluğumuzu ifade için, acizliğimizi ifade için, Rabbimizin gücünü, kudretini, eşsiz, sonsuz kudretini ifade için bu duaları zikrederek kulluğun zirvesi olan namaz ibadetiyle Rabbimizin rızasını kazanma gayretimizi, çabamızı göstermiş oluyoruz. Ee, daha Rabbena dualarımıza geçmeden önce şunu hatırlatalım. Arapçada namaz kelimesi salat kelimesiyle ifade edilmiştir. Salat kelimesi de değerli kardeşlerim, anlam itibariyle, kelime anlamı itibariyle dua demektir. Neden namaza dua denilmiştir? Veya teknik tabiriyle işte tekbirle başlayan, selamla sona eren, rükûsu, secdesi, Fatiha, Zamm-ı Sure gibi e, çeşitli farzlardan, görevlerden oluşan bir ibadete neden salat denilmiş? Çünkü namazın başından sonuna kadar hem fiili hareketlerimiz, hem içerisinde okuduğumuz dualarımız, surelerimiz, efendim, e, baştan sona kadar duadan ibarettir. Allahu Ekber dememiz, Subhaneke'yi okumamız, Fatiha-i Şerife'yi okumamız, diğer ayet-i kerimeler, rüküye varmamız. Mesela rüküye varmamızın anlamı nedir? Biz rükûda kendimizi yarı e, belimizden bükerek böyle diyoruz ki Ya Rabbi biz aciziz, sen mükemmelsin, senin huzurunda eğiliyorum Allah'ım diyoruz. Ve secdeye vararak nihayetinde insanın en kıymetli uzvu olan ve tabiri caizse şerefini, haysiyetini temsil eden alnımızı, burnumuzu, yüzümüzü e, tabiri caizse toza toprağa Rabbimiz için koyarak şunu demiş oluyoruz. Ya Rabbi Bu efendim alın, bu efendim azalar senin rızandan başka hiçbir kimsenin huzurunda hiçbir kimse için eğilmez. Sadece senin için eğilir ya Rabbi demiş oluyoruz. İşte bu hem fiili hem sözlü dualarımızdan bir tanesi de, birkaç tanesi de Rabbena duaları, duaları olarak bildiğimiz dualarımız. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de e, ve minhum men yekulu Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Yani onlardan öyle insanlar vardır ki şöyle dua ederler. Ya Rabbi bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Yani bir kısım kardeşlerimizin yaptığı gibi Ya Rabbi ahirete hiçbir cezamı bırakma, benim bütün cezamı bu dünyada çektir, ahiret yurdunda ise bana cennetini cemalini ver. Mevlamız bize böyle dua etmememizi tembih ediyor. Dünyada da iyilik ver ya Rabbi, ahirette de iyilik ver ya Rabbi. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem "Ett-tâibu minez-zembi kemen lâ zembele."
Anayın torunu.
Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Biz tövbeyle, istiğfarlar ile, Rabbimizin rızasını kazanmaya yönelik adımlar ile dünya içinde, ahiret içinde iyilik istemek durumundayız. Hatta şöyle bir Efendimiz Aleyhisselam'dan bir tecrübe, bir kıssa veya bir yaşanmış olay nakledilir. Sahabe-i kiramdan birisi ölüm döşeğinde can çekişirken çocukları Efendimiz'e ricada bulunurlar ki ya Resulallah, babamızın yanına şu son anlarında teşrif eder misiniz? Sizin gelmeniz onun için bir rahmet olur inşallah diye. Efendimiz Aleyhisselam geliyor, bakıyor ki bu sahabe Efendimiz sekerat-ı mevt halinde, ölüm sarhoşluğu kendisini kaplamış. Ee, söylenilenleri pek duymuyor, çevresiyle irtibatı büyük ölçüde kesilmiş. Fakat Efendimiz bakıyor ki bu sahabe Efendimizin tabiri caizse derisi ile kemiği arasında hiç et kalmamış. Öyle zayıflamış, öyle perişan bir hale gelmiş ki Efendimiz Aleyhisselam çocuklarına soruyor. Buyuruyorlar ki babanız sağlığındayken nasıl dua ederdi? Onlar da diyorlar ki şöyle dua ederdi. Ya Rabbi benim günahım ne kadarsa bütün bu günahımı dünyada çektir bana, ahiret yurdunda ise bana güzellik ver. Efendimiz buyurdular ki böyle dua etmeyin kardeşim. Rabbena atina fid dünya hasene. Dünyada da bana haseneyi, iyiliği lütfet ya Rabbi. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de güzelliği lütfet ya Rabbi. Anlaşılan bu sahabe efendimizin duası kabul olmuş demek ki varsa hata kusurları dünyada Rabbimiz onu çektirmiş, tattırmış. Bize düşen değerli kardeşlerim Rabbena duamızı namazın içerisinde olduğu kadar namazın dışında da hayatımızın Tümüyle bir iyilik e, serüvenine, iyilik fotoğrafına dönebilmesi için sürekli dilimizden, kalbimizden eksik etmememizdir. Ya Rabbi bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Ve qina azabennar. Ve bir de cehennem azabından, ateşin azabından bizleri koru ya Rabbi. Burada dikkat edersek hep sigalarımız çoğul şeklinde geldi. Yani bize dünyada ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Peki ama namazı kılan kim? Biz tek başımıza namaz kılıyoruz. Niye biz diye burada e, sürekli e, zamirleri çoğul olarak kullanıyoruz? Değerli kardeşlerim, biz namazda da olsak, yani ferdi bir ibadet de yapıyor olsak, anne babalarımızdan başlayıp dünyanın öbür ucundaki bir Müslüman kardeşimize kadar bütün Müslüman kardeşlerimiz bizim duamızın, bizim hesabımızın içerisindedir. Ve namazdaki en güzel göstergelerden birisi de Rabbena duamızdaki bu çoğul sigalarla bizi, bize dünyada ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru cümleleridir. Yani biz, bizler bugün Suriye'deki, Mısır'daki, Myanmar'daki veya dünyanın daha çeşitli yerlerindeki kardeşlerimize sırtımızı dönemeyiz. Onları efendim gönlümüzden dışarıda tutamayız. Ama haklı, ama haksız, ama şöyle, ama böyle. Orada bir zulüm varsa, orada bir haksızlık varsa, orada mazlumlar varsa ve duası Cenab-ı Hak ile arasında perde olmayan dua sahipleri olan mazlumlar varsa biz bu mazlumların derdiyle dertlenmek durumundayız. Hemen akabinde ne yapıyoruz? Rabbi cealni, bilen kardeşlerimiz bu duayı okuyorlar. Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Diyoruz ki ya Rabbi beni ve benim neslimden, zürriyetimden gelenleri namaz kılanlardan eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Bakın namaz ne demekti? Dua demekti. Baştan sona kadar dua demekti. Ve yaptığımız bütün bu dualarımızı fiili olarak bedenimizle, elimizle, ayağımızla, gözümüzle, daha sonra kalbimizle, dilimizle yapmaya çalıştığımız dualarımızı, yakarışlarımızı kabul eyle. Ve beni de neslimi de namaz kılanlardan eyle. Bu da bir peygamber duasıdır. Rabbi Canni duası bir peygamber duasıdır. Kur'an-ı Kerim'den bunu anlıyoruz. Ve biz demek ki Müslümanlar için hem nefislerimiz hem de nesillerimiz namaz kılan, namazı efendim önemseyen, ciddiye alan, hayatında, dünyada, ahiretteki hesabında namaz ile hemhal olan insanlar olmamız gerekiyor. Ve bunun için de duaların inşallah kabule en yakın olduğu anlardan birisi olan namazda, namaz ibadetimizde hem kendimiz için hem de neslimiz, yavrularımız için dua ediyoruz. Daha sonra Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi beni, anne babamı ve bütün müminleri hesap gününde hatalardan, günahlardan, kusurlardan arınmış olarak affeyle, bağışla diye Rabbimize yine ne yapıyoruz?
Tamamı dua olan namaz ibadetimiz içerisinde bir dua cümlesiyle yine namazımızı sona erdiriyoruz. Rabbimiz inşallah cümlemize değerli kardeşlerim hem Rabbena atina, Rabbi cealni, Rabbena firli gibi Yüce Rabbimizin, Yüce Mevlamızın öğrettiği bu dualar ile gerek namazımızda gerek namazımızın dışında hayatımıza yön verebilmeyi nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz bu dua cümlelerinde dile getirmeye çalıştığımız Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle, bizi cehennem azabından koru duasına mazhar olan kullarından eylesin. Rabbimiz Ya Rabbi beni ve neslimi namaz kılanlardan eyle. Yapmış olduğum duaları, fiili, sözlü, sözlü ameli, ahlaki dualarımı kabul eyle cümlesine muhatap olan kullarından eylesin. Rabbimiz bizleri Ya Rabbi beni, anne babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla cümlelerine, dualarına muhatap kıldığı, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Rabbimiz şu kıymetli zaman dilimleri hürmetine hasta kardeşlerimize şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kıyametin sabahına kadar daim ve baki eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.